Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün 5 şiş bir patik örelim istiyorum. 5 şiş patik modelim. Modelimin ismi süpürge modeli. İki tanesi kafi ön için. Şu yanlara iğnelerle desen kurdum. Bu şekilleri verdim. Patiğimizin arka kısmı da böyle oluyor. Topuğumuz, tabanı sade düz oluyor. Bunun nasıl olduğunu söylemek istiyorum ama fazla vaktinizi almamak için patik burnunu ördüm. Ördükten sonra desenimi kurmak istedim. 3 numaralı tığ şişlerim ve her şişimde 14 ilmek olmak üzere ilmek bulunuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdilik başlayalım örmeye. 1 2 3 4 5 6 7 3 6 7 7 ilmek ördüm. Bir artırma attım. Bir ilmek düz ördüm. 7 ilmek ördüm. Bir artırma, bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimizi ters öreceğiz. Arada bir ilmek düz, gene 2 ilmek ters, bir ilmek düz. Gene şişimde 2 ilmek ters, bir ilmek düz, 2 ilmek ters, bir ilmek düz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şişimde 8 ilmek kalıyor. Sol şişimde. Çünkü her şişte 14 ilmek var. Bu şişimden bir ilmek örülüyor ama bir şiş, diğer şişimden bir ilmek artma kalıyor, ziyanı yok. Tekrar bir dolama yaptım. Diğer 8 ilmeğimi ördüm. Aynı şekilde arkasını düz örelim.
Sanırım burada ilmeğimi düzelteyim, kaçmış. Tekrar örgümün ön tarafındayım. Baştaki 7 ilmeğimizi örelim. 7 ilmeğimi ördükten sonra gördüğünüz gibi artma ilmeğim var. Onu da örüyorum. Bir düz ilmeğim var. 2 ters ilmek. Bu şekilde sıramızı tamamlıyorum gene. Tersleri ters. Düzelteyim şunu. Düzleri düz. Yine tersleri ters. Artma ilmeğim var. Onu da ördükten sonra arkasını düz olarak devam ediyorum. Gene örgümün ön yüzüne geldim. Patiğimin 7 ilmeğimi örüyorum.
Dolamalı ilmeğimdi. O artmış oldu. Onu da örüyorum. Tekrar bir dolama örüyorum. Aynı şekilde gene düzü düz. 2 ilmek ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters. En son dolamam burada artmış oldu. Düzümden sonra gene bir ters. Pardon, bir dolama. Patiğimin gene ön yüzündeyim. İkinci dolamam. Bu sıra 7 ilmek değil de 8 ilmek örüyoruz. Dolamam var. O dolamamı da örüyorum. Gene ilmeğimi düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz ve dolama ilmeğim var. Onu da ördükten sonra toplam bu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi düzüm var. 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters gene. En son gene bir düz. Bu şekilde devam ediyor. Şu artırmalarımı 4 tanesini bitirdikten sonra beşincisinde diğer şekli öğretmek istiyorum. Evet arkadaşlar, 5. Artırmama geldim. Şimdilik bu işlediğim 4. Artırmalarım. Şimdilik sıra beşincisinde.
Beşincisindeki aşamayı da yapalım. İlmeklerimi ördükten sonra hep şu düz ilmeğimin kenarında artırmam oluyor. Gene artırmamı ördüm. İlmeğimi ördüm. İki ilmeğim ters, iki ters ilmeğimi beraber kesiyorum bu sırada. Bir ilmeğim var ters, düz. Gene iki ilmeğim var ters. İkisini de beraber kesiyorum. Bir ilmeğim var düz, sonu da ördükten sonra gene iki ters ilmeğim var. İkisini beraber örüyorum. Düz ilmeğim var. İki ters ilmeğimi gene beraber kesiyorum. Bir ilmeğim var düz. Onu da örelim. Ve artırma ilmeğimi de ördükten sonra bu şekilde düz ilmeklerimi örüyorum. Patiğimin arkasını örüyorum. Gene patiğimin ön tarafındayım. Artırma ilmeğimi de ördükten sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İlmeklerim kesilince bir düz bir ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum.
Örgümüzün arkasını da örelim. Gene patiğimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeklerimi örüyorum. Gene artırma ilmeğime geldim. Bir artırmamı örüyorum. Şu baştaki düz ilmeğim ve ters ilmeğimi beraber örüyorum. Gene şu baştaki düz ters ilmeğimi beraber örüyorum. Şu baştaki düz ters ilmeğimi beraber örüyorum. Gene aynı şekilde bir tek ilmek kalıyor en son düz, onu da düz olarak ördükten sonra artırmamı da yaptım ve bu şekilde patiğimi ördüm. Arkasını da düz örelim. Örgümün gene ön yüzündeyim ben patiğimin. Gene artırma ilmeğim var. Onu da ördükten sonra toplam 6 artırmadan oluşuyor. En son artırmam buydu. Şimdilik şu baştaki düz ilmeğimi örüyorum. Diğer 3 ilmeğimi, ortadaki 3 ilmeğimi beraber örüyorum. 3 ilmeğimi beraber ördükten sonra gene bir düz ilmeğim var. Onu da ördükten sonra gene artırma ilmeğimi de örüyorum.
Gene patiğimin ön yüzündeyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ilmeğim oluştu. 14. ilmeğimi söküyorum. Şu düz ilmeğim arkadaşlar. Düz ilmeğimiz var. O düz ilmeğim ortadaki ve diğer düz ilmeğimi beraber örüyorum. Şimdilik 14 oldu. 3 ilmeğimi beraber örüyorum. 14 oldu. Diğer ilmeğimi de alıyorum. Bir sefer bunu hesaplıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 13 ve 14. İlk süpürgemiz bu şekilde oldu. Bir sıra daha örelim. İkincisine başlayalım. Süpürge örneğimi bir tanesini kurduktan sonra bir sıra ördüm arada. Hemen yapışık olmasını istedim. Bir sıradan sonra tekrar bu şekilde ikincisine hemen başlıyorum. 3, 6, 7. Yedincisine tekrar bir artırma arkadaşlar. Bir düz ördüm. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. Aynı şekilde gene 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz. Gene 8 ilmek kalıyor şişimde, bir artırma. Diğer 8 ilmeğimi 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmek kalıyor.
Aynı şekilde ikincisini de tamamlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar desenimin ikincisini de tamamladım. İsteyen arkadaşlar bu şekilde sade yapabilir. İsteyen bu şekilde desen koyabilir. Videomuzun sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir.